Şöyle toplu resim alacağız biraz.
OYAK'ın yeni genel kurulunu yaptık. 280 bine yaklaşık 280 bin üzerinde bir üyesi var. Yaklaşık 2.3 milyar TL'nin üzerinde bir kaynak dağıtımını esas almıştır. %15.3 bir nema dağıtımı vardı. Tabi bu başarı işçilerimizle biz sağladık. İstiyoruz ki iş barışı olsun. Ve buraların sahibi bu ülkenin vatandaşlarıdır, millettir yani. Geri kalanlar herkes belli bir görevi emanet kendisine teslim edilmiş. İstiyoruz ki buraları büyütelim. El birliğiyle çalışırsak, Türkiye büyürse herkes bu büyüyen Türkiye'den pay alır. Gayemiz bu. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmamamız lazım. Birlik ve beraberlik içinde inşallah Türkiye'nin yarınları bugünden daha iyi olacaktır diyorum. Ben tekrar emekler için, gayretleriniz için, çalışmalarınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Sevgili Bakanımıza, Türkiye Büyük Millet İdaremiz eski Hak İş Genel Başkanımız, Onursal Başkanımız Salim Uslu Bey'e, Hak İş Genel Başkanımıza, Bölge Milletvekilimiz Orhan Karsay'a ve Bayram Türkoğlu'na, Hatay Valimize ve İSDEMİR Genel Müdürümüze böylesi Çelik Sendikası'na olan ziyaretlerinden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bakanımızın da söylediği gibi birlik ve beraberliğimizi bozmayalım. 40 yıldır İsdemir'de Hak İş ve Çelik İş yetkilidir. Hak İş ve Çelik İş'in İsdemir'i 40 yıldır getirdiği noktada ortadadır. Ben tüm çalışanlara bu ziyaretlerimizden dolayı çalışanlar adına bakanımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi.
Hoşça kal. Göremediğimiz arkadaşlara çok selam.
Türkiye'deki verginin, toplam ödenen verginin %1'inden daha fazlasını OYAK tek başına ödemekte. İhracatının yaklaşık %2.7'sini tek başına OYAK yapmakta. Birçok alanda Türkiye'de birinci, birçok alanda da adeta dünyada ilk sıralarda yer almakta. Genel kurulunu yaptık. Bu genel kurulda 280 binin üzerinde üyesi olan OYAK'ın Üyelerine 2.3 milyar TL'nin üzerinde bir gelir dağıtımı yapılacak. Ve %15.3 gibi de bir nema oranında bir ödentiye tekabül ediyor bu miktar. Yani Türkiye'deki herkes OYAK'la gurur duysa yeridir. Demir çelik sektöründe Avrupa'daki ve diğer dünyadaki demir çelik sektörü zarar ederken İsdemir ve Erdemir, yani OYAK'ın hakim ortak olduğu şirketler kar etti. Dolayısıyla da İskenderun'a, İsdemir'e ziyaretimle birlikte hem yönetime teşekkür, hem işçilere teşekkür. Bu birlik barış içerisinde, ahenk içerisinde, uyum içerisinde biz OYAK olarak şunu söylüyoruz. Türkiye ile birlikte büyüyeceğiz. Hem Türkiye'yi büyüteceğiz, hem Türkiye ile birlikte büyüyeceğiz. 2006'da OYAK'a geçerken, yani özelleştirirken üretim kapasitesi ne kadardı dedik? 2 milyon ton. Şimdi ne kadar? 5 milyon tonun üstünde. Yani kapasite artımı olmuş. Kişi başına düşen çelik üretimi aldığından 3 kat artmış. Yani verimlilik artmış. İşte rekabetçi kılarsanız, siz özel sektör zihniyetiyle yönetirseniz milletinize yük olmaz, milletinize katkı verir hale gelir.